Herkese merhabalar, ben Ozi. Bugün sizlerle onepiece hakkında bir teori, daha doğrusu bir sesli düşünme videosu yapıyoruz. Peki bu videoda neyi düşüneceğiz, neyi sesli bir şekilde düşüneceğiz diye soruyorsanız da Joy Boy'un gerçek planları ve Joy Boy'un asıl amacını sesli bir şekilde sizlerle düşüneceğiz. Bu sesli düşünme nasıl olacak? Bu videoya tam bir teori videosu demek doğru olmaz. Ondan dolayı sesli düşünme olarak adlandırıyorum. Kesin bir sonuca varamayabiliriz, bir yargıya varamayabiliriz. Fakat aklımdan geçenleri ve son bölümlerde yaşananları şöyle bir genel anlamda ele almak istedim. Ondan dolayı ben sesli bir şekilde düşüneceğim. Neyin ne hakkında olabileceği hakkında düşüneceğim ve sizlerle aslında bu konu hakkında biraz tartışmış, konuşmuş olacağız. Bu arada bu videonun altına yorumlarınızı bekliyorum. Sizler bu konu hakkında neler düşünüyorsunuz şeklinde. Şimdi hızlıca videomuza başlayalım. Dediğim gibi bu video son bölümlerde karşımıza çıkan Joy Boy'un ve Joy Boy'un asıl amacının ve sırrının ne olduğunu anlamak üzerine bir sesli düşünme videosu olduğunu söylemiştim. Önce hikayeye ben Joy Boy'dan değil Roger'dan başlamak istiyorum. Gol D. Roger, Korsanlar Kralı. Laugh Tale'i bulan adam. 800 yıl sonra Roadstar Adası'na ulaşan kişi. Ve kendi ölümünü hazırlayarak korsanlık çağını, o büyük korsanlık çağını başlatan kişi. Ben Joy Boy'un da benzer bir amacı olduğunu ve olabileceğini düşünmekteyim. Şimdi birinci noktamız bu. Joy Boy kendi ölümünü hazırlamış olabilir mi? Yani Joy Boy öleceğini veya en başından beri kaybedeceğini biliyor olabilir mi? Bunu geçen videoda söylemiştim. Evet, buna ben nereden vardım? İlk önce şuna değinmek istiyorum. Son videoda şöyle bir cümle kurmuştum. Joy Boy gelecek planları yapan bir kişiydi. Bunu nereden biliyoruz biz? Şimdi son bölümü bir kenara bırakalım. Bıraktığı poneglifler. 30 tane poneglif bıraktığını biz biliyoruz Joy Boy'un ki bunlardan 4 tanesi de yol poneglifleri. Onun dışında Joy Boy'un arkasında Laugh Tale adasını bıraktığını ve Laugh Tale adasında bir hazine bıraktığını biliyoruz ki bu onepiece. Onun dışında Joy Boy'un son bölümde, hani çok net bir şekilde bildiklerimizden bahsediyorum, antik robota bir görev niteliğinde kendi hakisinin en güçlü halini bıraktığını biliyoruz. Yani Joy Boy geleceğe yönelik planlar yapıyor. Şimdi bunun sebepleri ne olabilir? Joy Boy savaşı kaybedeceğini anladığı zaman bunları yapmış olabilir. Birinci seçenek. Joy Boy en başından beri böyle bir şey olabileceğini biliyor da olabilir. Bu da bir seçenek. Veya Joy Boy bir plan dahilinde savaşı kaybedeceğini biliyordu. Onun için zaten geleceğe yönelik bir şeyler hazırlıyor da olabilir. Şimdi ben az önce dedim ki 3 tane şey saydım size. Bunlar kesin olarak bildiklerimiz dedim. Şimdi benim bu videoda asıl değinmek istediğim Joy Boy'un bilmediğimiz fakat Joy Boy tarafından hazırlanmış olabilecek şeylere değinmek istiyorum. Bunlardan bence en önemlisi Dünya. One Piece dünyası. Ya arkadaşlar size de şey gelmiyor mu? One Piece dünyasına baktığınızda bir yapaylık söz konusu dünyada. Red Line diye bir duvar var. Böyle dünyanın etrafını saran. Öyle bir yere konumlandırılmış. O Red Line'da bir Reverse Mountain var. Ona giriyorsun, çıkıyorsun. Bir akıntıya giriyorsun. Oraya artık işte bir ikinci kısmına New World, ilk kısmına Grand Line dediğimiz bir akıntıya giriyorsun. Ve o akıntı boyunca adaları izleyerek aslında Roadstar Adası diye bir adaya ulaşmaya çalışıyorsun. Ama 800 yıldır bu adaya kimse ulaşamamış. En son Roger'ın ulaştığını biliyoruz. Şimdi öyle bir yapaylık var ki One Piece'in dünyasında. Bu akıntı, bu Grand Line akıntısının iki tarafı Calm Belt'le çevrili. Calm Belt'te neler var? Deniz yaratıkları var. Bu deniz yaratıkları Grand Line'la bölgeleri birbirinden ayırıyor. Biz bu şekilde biliyoruz. Calm Belt'e zaten gidilemiyor. Calm Belt'ten yolculuk yapılamıyor. Onun için Grand Line'dan gitmen gerekiyor. Bu sanki böyle birinin size bir yol göstermesi gibi değil mi? Yani sanki biri size demiş ki ben bu iki tarafı kapattım. Ortadan benim istediğim son adaya ulaş. Ben orada bir şey bıraktım. Onu bul. Onu bulduğun zaman aslında benim 4 tane daha şey bıraktığımı fark edeceksin. İşte o zaman asıl hazineme ulaşacaksın. Ben neyi anlattım az önce? Roger'ın One Piece'i bulma hikayesini anlattım. Roger ne diyor? Roadstar adasına ulaştığımızda aslında oranın son ada olmadığını, ondan sonra bir ada daha olduğunu, bundan dolayı da poneglifleri aramaya yola çıktıklarını biliyoruz, değil mi? Yani aslında bize Roger ve poneglifler şu an dünyanın dört bir tarafına dağılmamış olsa muhtemelen Roger'ın hani Roadstar ve Laugh Tale adasını bulmasa muhtemelen hala da Joy Boy'un planı birinin Roadstar adasına ulaşması ve o adadan sonra Laugh Tale'i bulması şeklindeydi. Fakat ne değişti One Piece evreninde? Poneglifler dağıldı. Yol ponegliflerinin bir kısmı dağıldı. İşte artık Fishman Island'da bir yol poneglif olmadığını biliyoruz. Yani hala bir poneglif Zou'da tamam. Ama işte yaralı yüz, yanık yüzlü adamda bir tane poneglif olduğunu biliyoruz. Yani Roger'ın döneminde bulduğumuz poneglifler artık oldukları yerde değiller. Poneglifler dağılmış bir şekilde. Yol poneglifleri en azından. Şimdi Joy Boy şöyle bir şey kurgulamış olabilir mi bize? Ben bunu çok önceki videolarda da söylemiştim. Red Line'ın bir yapay bir yer olduğu, dünya hükümeti tarafından yapıldığı, oraya işte kıta çekiciler tarafından belki de konulduğu ve aslında dünyanın su seviyesinin yükselmesinde de büyük katkıda bulunan yapılardan biri olduğunu söylemiştim Red Line'ın. Bunda çok basit bir örnek vermiştim. Bir bardak su düşünün demiştim. Bunun içine bir tane taş atarsanız su seviyesi yükselir mi yükselmez mi? Çok basit bir şekilde. Yani bu kadar su seviyesinin yükselmesinin sebebi belki de bu yapay Red Line'ın ortaya çıkması da olabilir diye teori söylemiştim. Şimdi Red Line'ın yapay olduğunu kabul ettik.
Calm Belt'in ve Grand Line'ın da yapay olduğunu kabul ediyoruz. Zaten bunlar dediğim gibi konuşulan şeyler. Bunlar benim şu an bu videoya özel bulduğum şeyler değil. Bunu da bir kere kesinleştirelim. Ama Joy Boy en başından beri bunu istiyor olabilir miydi? Yani biri gelsin, Reverse Mountain'dan geçsin, Grand Line'a gelsin, orada böyle eğlenceli doya doya geze geze bir macera yaşasın. Roadstar Adası'na bir şekilde varsın. Ki şunu da biliyoruz, Roadstar Adası 800 yıldır varılamıyor. Niye varılamıyor? Çünkü Roadstar Adası'na gidiş çok zor. Oraya Joy Boy tarafından bırakılmış bazı şeyler de olabilir. Belki ilerleyen chapter'larda bunları da göreceğiz. Bu da olabilir. Ondan sonra ne diyoruz? Biz Roadstar Adası'na ulaşsın. Ben Roadstar Adası'nda bir şey bırakacağım ona. O şey sayesinde bulacak ve Laugh Tale'e benim hazineme gelecek. Ve sonunda çok eğlenceli ve komik bir hazineyle karşılaşacak. Joy Boy'un planı bu muydu? Şimdi ben bunu niye böyle anlatıyorum? Böyle anlattığım zaman sanki gerçekten birinin planıymış gibi geliyor değil mi size? Yani hissiyat olarak o hissiyatı veriyor size. Şimdi son bölüme geri dönelim. Ne diyor Joy Boy? Sen benden uzun süre yaşayacaksın ve bir an senin buna kullanman ihtiyacın olacak diyor. Yani Joy Boy aslında geçmişten geleceğe görüyor. Yani birinin dünya hükümetine karşı veya Joy Boy'un o zamanki düşmanlarının, yani Joy Boy kendi düşmanlarının yaşayacağını ve kendisinin öleceğini bilir bir şekilde resmen antik robota bir görev veriyor. Hani ben öleceğim, gideceğim ama benim düşmanlarım bir şekilde yaşayacak. Onlara karşı sen gerektiği zaman da bunu kullan. Ne zaman kullanıyor? D ismini duyduğu zaman. D ismini duyduğu zaman antik robot emin oluyor ve kullanıyor. Demek ki Joy Boy ve D'ler birliktelerdi. Bu da kesinleşmiş oldu artık. Tamam, bunu da biliyoruz. Bu da benim söylediğim bir şey değil. Bunda da okeyiz. Benim burada demeye çalıştığım şey aslında Joy Boy'un Roger gibi bir insanları yolculuğa çıkartma planı oldu. Biz Joy Boy'un ilk korsan olduğunu biliyoruz. Peki, şimdi şöyle bir teori vardı. Eskiden tek bir kıtaydı ve bu şekilde adalar halinde değildi. Aslında Joy Boy denize açıldığı zaman gidecek çok fazla belki de yeri yoktu. Ve belki de bundan dolayı insanların bir korsanlık macerası yaşamalarını istediği için böyle bir şey düzenlemiş olabilir. Yani aslında Joy Boy kendi ölümünü hazırlamış olabilir. Yani biz belki de Joy Boy'un bilerek kaybettiğini veya bilerek kaybetmese bile kaybedecek, kazanacak güçlü olmadığını ilerleyen bölümlerde görebiliriz. Imu Joy Boy'u duyunca çok sinirleniyor. Niye çok sinirleniyor?
Çünkü Imu ne istiyor? Imu bütün dünyanın üstünde tek kişi halinde. Orada tahta oturuyor. İnsanları kontrol ediyor. Joy Boy da insanlara özgürlük yolu veriyor. Özgür olun diyor. Gidin gemiyle gezin diyor. Orada yolculuk yapın diyor. Yani şimdi biraz karıştı. Farkındayım. Video bayağı bir karıştı. Son olarak toparlıyorum. Özetlemeye çalışacağım. Bütün her şey Joy Boy'un planıydı. Joy Boy en başından beri kaybedeceğini biliyordu. Buna uygun bir şekilde yol ve adımlarını izledi. Poneglifleri yaptırdı. Wano'yu dünyadan soyutladı. Calm Belt'i oluşturdu. Adaları belki de ona göre dizaynladı ya da dizdi. Roadstar Adası'na ona göre bir plan koydu. Ona göre Laugh Tale'i oluşturdu. Ve belki de Red Line'ın yapılmasındaki süreçlerden birinde Joy Boy da yer aldı. Belki de Red Line'ı yapan Marinler değildi, Joy Boy'du. Yani şunu demeye çalışıyorum. Joy Boy belki de en başından beri insanları yolculuğa çıkartacak, onları korsanlığa itecek ve bir macera yaşatmaya yönelik bir planı vardı. Aynı Roger gibi ve bunu başarabilmek için de böyle büyük, kompleks bir plan kurdu. Tabii ki de bunun ne kadar saçma olduğunu ben de farkındayım. Çünkü çok uyuşmayan şeyler de var. Şimdi bunu da kabul etmek gerekiyor. Ama böyle bir şey çıksaydı eğlenceli olmaz mıydı? Bunları da size sormak istiyorum. Böyle bir düşüncem vardı. Böyle bir sesli düşünme yaptım daha doğrusu kendi kendime. Dediğim gibi bu kesinlikle bir teori videosu değildir. Yani bunu bir teori olarak kabul etmek doğru olmaz. Sadece sesli bir düşündüm. Bu videoda ben sesli bir şekilde düşündüm. Sizlerin fikirlerine gerçekten Joy Boy böyle bir şey planlamış olabilir mi? Yani Joy Boy en başından beri her şeyi Joy Boy'un planladığı şekilde mi biz izliyoruz ve görüyoruz acaba? Yani aslında Roger birinci değildi. İlk çağı başlatan Joy Boy'du. Belki de gerçek buydu. Bilemiyoruz. Belki ilerleyen zamanlarda bunlarla ilgili daha güzel bir teori videosu hazırlarım. Veya daha güzel bir teori videosu ortaya düşer. O zaman daha iyi görürüz. Belki ilerleyen bölümlerde bunlarla ilgili daha net şeyler görürüz. Bu videoluk bu kadar anlatacaklarım. Genel anlamda böyle bir düşüncem vardı. Bunları sizlerle paylaşmak istedim. Dediğim gibi bu teori videosu değil. Bu bir sesli düşünme videosu. Kendi kendime böyle düşünüyordum. Ve sizlerle paylaşmak istedim. Eğlendiyseniz, beğendiyseniz veya bir fikriniz varsa, katıldığınız veya katılmadığınız, haklı buldunuz veya haksız buldunuz, hiç önemli değil. Yorumlarda konuşalım. Gelin yorumlarda bu teoriyi veya bu olayı biraz daha geliştirmeye çalışalım. Dinlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi günler dilerim.